Herkese merhabalar. Bu videoda uzun zamandır hayalini kurduğum yeni bir tür oluşturma projesinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aslında bu videoyu çekmeyi hiç beklemiyordum. Ancak 1,5 yılı aşkın lepisteslerde yeni bir tür oluşturma çalışmamız güzel bir meyve verdi. İsterseniz yeni türümüzü göstermeden önce bu 1,5 yıllık projede neler yaptık, hangi türleri çaprazladık kısa bir özet geçelim. Projemize 1,5 yıl önce almış olduğumuz Albino Moscow Blue ve Dumbo Red Tail ile başladım. Oluşan yavruları sistematik bir şekilde çaprazlayarak güzel bir tür oluşturmayı hedefledim. Doğan F1 grubu yavruları kendi arasında çaprazladım. Bir sonraki jenerasyonu yani F1 grubunu oluşturdum. Bunları da kendi arasında çaprazladıktan sonra projemiz ilk meyvelerini vermeye başladı. F3 grubu yani en yeni jenerasyonda kuyruğu siyah fil kulak dişi yavrular görmeye başladım. Bunları başka bir tanka ayırıp tekrar F3 grubunu kendi arasında çaprazladım. Bu özelliğin yalnızca dişilerde ortaya çıktığını düşünüyordum. Ta ki F4 grubunda full black, fil kulak erkek yavru görene kadar. Evet, projemiz çok uzun bir süreçte çok emek verilerek yapıldı. Sizin için yıllarca bu proje için uğraştım. Emeğimin karşılığı yalnızca abone olmak ve bu videoyu beğenmek olacaktır. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız artık yeni ürettiğimiz ırkı inceleyebiliriz. Önce dişlerden başlayacak olursak oldukça iyi ve renkli dişlerimiz oluştu. Dişler neredeyse tamamen dolgun bir siyah rengi ile kendini gösteriyor. Ayrıca dişlerin de fil kulak olması onları daha da güzel kılıyor. Erkeğimize gelecek olursak şu an tam boyutuna erişmedi ancak gördüğümüz kadarıyla erkek full black ve fil kulak oldu. Atalarına bakacak olursak da kuyruğunun uzun olacağını tahmin edebiliriz. Hem dişimize hem de erkeğimize baktığımız zaman ikisinin de aynı fenotipte yani aynı görünümde olduğunu görüyoruz. Muhtemel olarak bunlardan doğacak yavrular da full black ve fil kulak olarak doğacaktır. Projemizin en başında çaprazladığımız balıkların bu renkleri barındırmamasına rağmen elimizde hiç beklemediğimiz yeni bir tür oluştu. Açıkçası bu yavruların oluşacağını, yeni bir tür oluşturacağımızı ben de bu kadar beklemiyordum. Eğer bu konuyu daha çok merak ediyorsanız, detaylı incelemek istiyorsanız bu projeyle alakalı daha önce 3 tane video paylaştım. Adım adım her aşamasında neler yaşadım, neleri tecrübe ettim bunları sizle paylaştım. Eğer merak ediyorsanız önceki videolarımıza da göz atabilirsiniz. Bu süreç bana lepistes balıklarının renk ve çeşitlilik olarak ne kadar sürpriz dolu ve hayret verici olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Projemizi artık bu noktada sonlandırıyorum. Umarım bu süreç sizin de hoşunuza gitmiştir. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.